Beyim, hayır haberle geldin inşallah.
Haberler hayır değil. Ama hayra yolda rastladık. Tekfur Valens, İmparator Andronikos'la bir anlaşma imzalamış.
Beyim neyin anlaşmasıdır bu?
Aldığım istihbarata göre en vahşilerinden bir ordu kurmuşlar, bizim üstümüze gelirler. En kısa sürede burada olacaklar.
Peki ya Garp'tan çağırdığı askerler?
İki ordu birleşmek ister. Ama buna müsaade etmeyeceğiz.
Topyekün üzerimize gelirler ha beyim.
Ne edeceğiz beyim?
Ne ettiysek yine aynısını edeceğiz Bayındır. Durmadık, durmayacağız. Fetihler devam edecek. Koyunhisar'ı alacağız.
Beyim, evvelden güçlerini bilmez idik. Şimdi bilmemize rağmen fetih mi yapacağız?
Biz değil, sen yapacaksın Uraz Bey. Demirhan ve Özmen Bey'le birlikte ne de mancınıklar hazırladık, ne de köylere haber saldık. Şimdi obalardan gelen alplarla birlikte Koyunhisar alacaksınız.
Buyurun beyim.
Peki o esnada hücuma uğrarlarsa beyim?
Yo. Garp'tan gelen orduyu da biz vuracağız. İki ordunun birleşmesine asla müsaade etmeyeceğiz. Haydi beyler, ne durursunuz?
Beyim, Konstantiniye'den bir gelir, Garp'tan bir gelir ama.
Öyle ya. Garp'tan gelen orduyu vuramazsak o vakit Valens'in ordusunu yenemeyiz.
Onları iki kola ayıracağız ve tarumar edeceğiz.
Beyim, Garp'taki ordu hakkında malumatımız var mıdır?
Cerkutay, var mıdır diyorsun?
Aldıkları soluğu biliriz bey.
Eyvallah.
Beyim, bu itin sana söyleyecekleri varmış.
Siz Türklerin hepsini öldüreceğiz.
Etmeyeydin.
Şimdi birinden birini seçeceksin. Bana orduyla ilgili bildiğin her şeyi anlatacaksın. Anlatacaksın ki seni fidyeyle serbest bırakayım.
Yok, kalk, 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 kalk. Gel. Gel haydi bakalım. Daha yeni başladık. Haydi.
Anlatacaksın.
Kalk, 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 kalk. Kalk, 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 kalk.
Yoksa seni döve döve öldüreceğim.
Tamam, tamam anlatacağım.
Balaban, şimdi Yenişehir'e varasın. Civar köylerden, civar mevkilerden bizim için toplanan altları alıp gelesin. Madem ki gaza vardır, hepsi gelsin.
Buyruk senindir beyim.
Eyvallah, eyvallah. Altlar, beyler, ikindi vakti gelmeden bu orduyu tarumar edeceğiz. Şimdi beni iyi dinleyin.
Kurt avının kokusunu alır ama saldırmak için vaktini bekler. Ama düşürmek için hamlesini de yapar. Biz de öyle yapacağız. İşte dağıtacağımız küffar ordusu Karayurt mevkinden geçerek bizim topraklarımıza gelmeyi düşler. Bu yolu onlara dar edeceğiz. Bu ordu Kır Mağara mevkiinde konaklayacak. Bizim vazifemiz de orada başlayacak. Evvela onların güçlerini, sonra da canlarını alacağız. Ordunun atlarını salacaksınız. Ve ordu yayan gelmek zorunda kalacak. Ordu gücünü ve hızını yitirmemek için kalkanları arkadan getirecektir. Baysungur, Şamil, Aykut, siz de o arabayı evvela yavaşlatıp sonra kaçıracaksınız. Kalkanlarını onlardan kopardığımızda savunmasız kalacaklar. Ama onları yalnızca okla vurmamız kafi değildir. Şimdi Yenişehir'den gelecek yiğitlerle birlenip onları tarumar edeceğiz.